Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellemu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İmla kitabımızın beşinci dersiyle beraberiz. Bir önceki dersimizde yuvarlak T'yi yani ta-i merbutayı almıştık. Şimdi açık T'yi, İsminden de anlaşılacağı üzere Etta'ul meftuhatu. İnşallah başlığımız bu. Açık T nedir? Ne zaman gelir? Nasıl nutk edilir? Nasıl yazılır? İnşallah bunları beraber alacağız arkadaşlar. Suratuha, yani bunun yazılış biçimi bu şekildedir. T'dir. Ve ta'rifuha, bunun tarifi yani anlamı nedir? Birisi dese ki bize ta'ul meftuha nedir? Anlat dese bunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki hiye, o ki tulfazu ta'en vaslen ve vakfen. Durulduğu zaman da vasıl olunduğu yani okunduğu zaman da T olarak okunur. Bunu niye bu şekilde yazıyor? Çünkü durulduğu zaman ta'i merbuta H olarak okunuyordu. Ne diyorduk mesela? Fekku rakabe diye duruyorduk. Ama T'de o şekilde değil. T'de durulsa da devam edilse de T olarak okunuyor arkadaşlar. Mevadi'uha, yani geldiği konumlara bakacak olursak, hangi durumlarda geliyor ona bakacak olursak da te'ti gelir fil mevadi'il atiye. Gelen konumlarda, gelen durumlarda biz bunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Nedir bu? El ismu thülâthiyyi es-sâkinil vasti. Ortasının, yani vasattan gelsin aklınıza. Ortasının sakinli olan üç harfli isimler. Mesela bunlar nelerdir? Bintun. Bakın üç harflidir ve ortası da sükun ile gelmiştir. Yani cezim ile gelmiştir. Bintun aynı şekilde. Uhtun, vaktun, mevtun. Gördünüz mü? Bunların hepsi ne? Bunların hepsi üç harfli olmasıyla birlikte orta harfleri de cezim ile yani sükun ile geldi. Bundan dolayı ne oldu? Bu ta'il meftuhayı burada görmüş olduk. İkinci olarak cem'ül müennesis salim. Şimdi birkaç türlü cemi yani çoğul durumları vardı. Müennesliklerin de çoğul durumunda mesela müslimetun, müslimatun. Bakın ne yaptık? Bu müennes salimin çoğulunda biz ta'il meftuhayı gördük. Seyyaratun, seyyaratun, talibetun, talibatun. Gördünüz mü? Bu çoğullarda da biz ta'ül meftuhayı görmüş olduk. Ve üçüncü olarak da اِذَا lehikat âhiral fi'li, fiilin sonunda birleşirse fiile ne birleşirse ettâ'ul muteharrika ev, şimdi harekeli t veyahut da es-sakine cezimli t. Bu harekeli t ve cezimli t fiilin sonuna nasıl birleşir arkadaşlar? Mesela burada bize ketebe fiilini almış. Bizim tablomuz neydi? Ketebe, ketebe, ketebu, ketebet. Bakın ne yaptık?
Ketebet dediğimiz zaman sonra biz bir sakin T ekledik. Sakin T de bu şekilde cezimli T manasına gelir. Harekeli T hangisi? Ketebtu ben yazdım. Ketebte sen yazdın. Ketebti sen yazdın ama sen hani kız olarak sen yazdın. Karşımızdaki kız. Burada erkek. Bakın bunların hepsinde muteharrika yani harekeli. Bunlar harekeliyken burası da sakinli olarak geldi. Yani cezimli olarak geldi. Ve böyle durumlarda da fiilin sonuna bu t'ler eklendiğinde de biz bu ta'ül meftuhayı görüyoruz. Mesela bir fiilin sonunda ta'i merbutayı görmüyoruz bunların sonunda. Şimdi diyor ki bize temerin alıştırmalar ayyini ta'el meftuhate ve ta'el merbutate fi ma ye'ti. Bu on tane cümlede bizlere hangisi ta'i merbuta, hangisi ta'i meftuha bunları belirlememizi istiyor. Biz yine ne yaptık? Renkli kalemlerimizi aldık. Ta'i meftuhaya ayrı bir renk, ta'i merbutaya da ayrı bir renk koyacağız. İşteratil camiatu hafiletin cedideten. Üniversite yeni otobüsler aldı. Şimdi manalarından çok bu ders aslında ne dersiydi? İmla dersiydi, kural dersiydi. Biz aslında yazım biçimlerine bakacağız. İştaret derken arkadaşlar neyi gördük? Biz burada ta-i meftuhayı gördük. Ne yapıyoruz? Bunu yeşil renge boyuyoruz. El camia kelimesinin sonunda neyi gördük? Ta-i merbutayı gördük. Hafilat kelimesinin sonunda neyi gördük arkadaşlar? Meftuhayı gördük ve cedideten derken de neyi gördük? Ta-i merbutayı gördük. Mesela ikide fekat hane derken vaktu. Bakın ne bu vaktu arkadaşlar? Meftuha, yani açık şekilde geldi. Ama as-salat kelimesi burada ta-i merbuta olarak geldiğinden bunu da bu renge boyuyoruz. üçe geldiğimizde ne görüyoruz? Bakın iki tane ta-i meftuha var. Ondan dolayı bunları yeşil renklere boyadık. Çünkü öğretmeniniz size diyecek ki üçü oku, siz okuyacaksınız. Hâzâ beytu binti ahi. Bu erkek kardeşimin kızının evidir. Peki bu ta-i meftuha mıdır yoksa ta'i merbuta mıdır diye size soracak. Ondan dolayı bu şekilde sizlere renklendiriyorum. Dörde gelecek olursak da yine burada açık bir T'yi gördük ve devamında da kapalı T'leri görmüş olduk arkadaşlar. Ci'tu geldim ilel medinetil munavvareti kable sene. Bakın ne yaptık? Burada dikkat çekmek istediğim bir mevzu var. Buradaki ilel medinetil munavvereti derken harekelerini okumamıza rağmen kable sene derken orada harekeyi okumadık. Niye? Çünkü eğer ta'i merbuta ile vukuf ediliyorsa o H olarak okunur. Yani kable sene. Gördünüz mü? Kable senetin demedik. Beşinci olarak da tabibatun derken neyi gördük? Orada yine meftuhayı gördük. Ve son olarak da en sonda da ta'i merbutayı gördük. Yani diyor ki bu doktorlar doğum hastanesinde amel ediyorlar, çalışıyorlar. Halakallahu, Allah yarattı. Seb'a semavatin, yedi semayı Yarattı. Ne var arkadaşlar burada? Açık T olduğu için bu şekilde yeşil rengimizi koyduk. yedide bakın oradaki es-salavatu kelimesinin açık T ile geldiğini gördük. Eğer bu tekil olsaydı nasıl gelecekti? Buradaki gibi gelecekti arkadaşlar. Ama ne demiştik ikinci kuralda? Cem'ül müennefis salim. İşte salat kelimesinin çoğulu es-salavat olduğundan dolayı bu da açık T ile geldi. Sekizinci olarak emine kelimesi yine ta-i merbuta ile gelmiştir. Ama uht kelimesi meftuha olarak gelmiştir. Aişe kelimesi de ta-i merbutalı gelmiştir. Zevcetu derken de ta-i merbuta ile gelmiştir. Aminetu Amine, uhtu Aişete Aişe'nin kız kardeşidir. Ve zevcetu Abdülaziz'i ve Abdülaziz'in de hanımıdır. Dokuzuncu olarak ma hâze savt. Bakın ma hâze savt derken evet sondaki harekeyi okumamamıza rağmen yine T olarak çıkarttık bunu. Yukarıda da onu demişti. Ne demişti? Hem devam edildiğinde hem de durulduğunda T yine T olarak okunur. Ama T-i merbuta da durulduğu zaman H olarak okunuyordu. Açık olduğu için arkadaşlar ne yapıyoruz? Yeşil ile bu T'mizi boyuyoruz. Yani açık derken T-i meftuha olduğu için. Ve son olarak da burada ecvubete derken neyi görüyoruz? T-i merbutayı görüyoruz. Hamza'nın da sonunda T-i merbutayı görüyoruz. Ondan dolayı bu şekilde renklendirdik. En son şu şekilde ekran görüntüsü almak isterseniz bu şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz arkadaşlar. Devamında bize diyor ki hati ver, ne vereceğiz? Hamsete esmain, beş isim ver. Sülasiyetin. Sülasi yani üç harfli olup da ortasının sakinli olan bir kuralı vardı ya, kurallarda almıştık. O şekilde bizden beş tane isim vermemizi istiyor. Ve tentehi, hani bu isimler nasıl bitecek? Bitta'il meftuha. Çünkü bunu söylemese üç harfli bir sürü isim var. Ama sonunun açık T ile bitmesini istediğinden dolayı diyor ki sonu açık T ile biten sülasi beş tane isim ver diyor. Biz de diyoruz ki beytun, bakın sülasidir yani üç harften oluşur ve sonu da bu şekilde ta-i meftuha ile biter. Uhtun aynı şekilde, bintun bu da aynı şekilde, savtun ve vaktun. Bunlar da bizim diğer örneklerimiz. Şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. Devam ediyoruz. Devamında da el usratul muslimetu bize bir okuma metni vermiş. Bu metnin içerisinde ilk önce metnimizi okuyalım, onu anlamlandıralım. Ondan sonra nerelerde ta-i meftuha gelmiş, nerelerde ta'ül merbuta gelmiş, İnşallah onları belirleyeceğiz. Ama şu paragrafı bir okuyalım çünkü güzel bir paragraf. El usratul müslimetu, Müslüman aile. Celesetül usratu, aile oturdu. İlâ mâideti taami, yemek sofrasına oturdu. Fekâle Hamzetu, ve Hamza dedi ki inneha envâ'un şehiyyetun ya ummah. Ey anne, inneha envâ'un şehiyyetun derken ya bunlar çok güzel yemekler manasında kullanılıyor arkadaşlar. Şehiyyetun iştahlı demek ama çok iştahlı yemekler denilmez. Çok güzel manasında kullanılır. Ey anne, Bunlar çok güzel yemekler. Ve devamında kâlel ebu, baba dedi ki naam, evet, inneha ni'metun kebiratun, bunlar büyük nimetlerdir. Tehtacu ila şükrillah, bu Allah'a şükretmemizi gerektiren büyük bir nimettir. Ve devamında babası diyor ki ve bi şükri tedumun ni'metu, ve nimet devam eder. Neyle devam eder? Şükürle devam eder. Ama bunu tam şekilde manalandıracak olursak da ancak şükretmekle nimetler devam eder, korunur. Kâlet Fatimetu, Fatıma dedi ki teallemtul yevme, bugün ben öğrendim. Neyi öğrendim? Adabet taami, yemek edeplerini öğrendim. Ket tesmiyeti, ke gibi demek, bunu almıştık. Besmele gibi. Besmeleyi ne zaman çekeriz? Yemeğin başında. Unutursak da ne deriz? Bismillah evvelehu ve ahirehu, başına ve sonuna besmele çekmiş oluruz bu şekilde. Devamında vel ekli bil yemini. Şimdi Fatıma ne öğrenmişti? Yemek adaplarını öğrenmişti. Bu yemek adaplarından besmeleyi öğrenmişti. Sağ ile yemeği öğrenmiş. Ve en ahmedallaha ba'del ekli, ve yemekten sonra da Allah'a hamd etmek. Bu da nedir? Yemek bitince elhamdülillah demek. Kâletil ummu, anne dedi ki ahsenti ya Fatıma, aferin Fatıma. Ve mâzâ teallemte ente ya Talha? Ey Talha, sen ne öğrendin? Kâle Talha, Talha şu şekilde söyledi. Arkadaşlar Talha ismiyle Taha ismi farklıdır. Talha sahabe ismidir. Taha da Kur'an'daki surelerden bir surenin ismidir. Derasnal yevme, biz bugün ders gördük. Neyi gördük? Kavler Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem. Aslında burada ders gördükten kasıt öğrendik. Neyi öğrendik? İnnel hasenati, muhakkak ki iyilikler, yuzhibne götürür, es-seyyiat kötülükleri götürür. Aslında bunu şu şekilde söylesek daha iyi olur. Muhakkak ki iyilikler kötülükleri yok eder. Ondan dolayı herhangi bir kötülük işledikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Hemen ardından bir iyilik, bir sevap işlememiz gerekiyor ki o iyilikler işlemiş olduğumuz o kötülükleri ne yapsın? Yok etsin, imha etsin. Bu şekilde bu metnimizi de işlemiş olduk. Şimdi arkadaşlar kısaca hemen hızlı bir şekilde ta-i meftuhaya bakalım ve ta-i merbutaya bakalım. Ta-i meftuhayı yine bu şekilde bu renge boyayalım. Başlığımızda iki tane ta-i merbuta var. Usra kelimesi, maide kelimesi, Hamza kelimesi, şehiyyetun kelimesi bunlardan bazıları. İnneha ni'me. Bakın bu da kebira. Aynı şekilde ta-i merbuta ile bitmiş. Nime kelimesi, Fatıma kelimesi, kettesmiye yani besmele kelimesi, yine Fatıma kelimesini gördük burada ve Talha kelimesini gördük. Talha kelimesini görmüştük ve bu şekilde başka da ta-i merbuta kalmadı. Şimdi yeşil rengi alıyoruz ve ta-i meftuhaya geçiyoruz. Celeset, kalet, teallemtu, yine kalet var burada, ahsenti var ve teallemte var, ente var.
El hasenat var ve seyyiat var. Arkadaşlar tabi kelimelerin ortalarında falan gelmiş ama biz kelimelerin ortalarını falan işlemiyoruz. Yani burada da gelmiş, mesela burada da gelmiş ama ne yapıyoruz? Biz bunları işlemiyoruz. Biz kelimenin sonunda gelen ta-i merbuta ve ta-i meftuhaya bakıyoruz. Bunları şu an niye işaretledim? Belki böyle bir metin gelebilir. Hocanız der ki ta-i merbutanın altına bir tane, ta-i meftuhanın altına iki tane çizgi koyun. Belki sınavda bu şekilde size soru sorabilir. Ondan dolayı bunu da bu şekilde incelemiş olalım. Dualarınızda bu kardeşinizi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Burada dersimiz bitiyor. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.